Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Earn to Die 2'nun 4. bölümündeyiz. En son ben video dışında bayağı bir para kastım. Şimdi geliştirmelerimizi yavaştan yapacağız. Evet, şimdi yavaştan paramızı harcamaya başlayalım. 13K'mız var. Şimdi bu 13K ile önce yapmamız gerekenleri bir sıralayalım. Benzin alabiliriz. Ondan sonra motor falan dedik ama ben bir teker basmak istiyorum. Bir tane tekere verelim biz. Bir tur tekere verdik. 3100 istiyor bir daha tekere. Şu an verecek durumumuz yok. Bir tane zırhçık alalım. Bir adet zırh aldım ve önümüze oy yalnız harbi şekilmiş bu arada. He. Benzin verelim. Benzin bayağı lazım oluyor. Yakıt olarak sıkıntılara girmeyelim. Bir tane daha verdim. Son bir tane daha verdim. Son benzinimizi de verdik. Yani bayağı 4 tane kaldı en son şey yapmamız, upgrade etmemiz için. Bu yandan iyi oldu. Şimdi full motora vereceğiz ama tabii bir tane verebildik. Bir tane ağırlık mı versek ya? Ya da turbo verek ya. Turbomuzda bir görelim neyin nasıl bir şey diye. Oy, bu pervanemiz birazcık daha gelişmiş. Bir tane de paramız transmisyona yetiyor. Transmisyonu verdim ve tak geçtik. Abi yalnız araba felfena oluyor bu arada. Yükselttikçe cidden çok güzel oluyor. Şimdi turbomuz var tertemizinden. Motorumuzu birazcık daha geliştirmemiz gerekiyor. O yönden sıkıntı yok da. Hadi bakalım şu arabanın tamamen bir performansına bir bakalım. Oy, yalnız güzel eziyor ha. Teker de aldık güzelce. Yer altına inelim şuradan. Hop. Alt geçit yani yer altı derken. Hop kardeş yine arabaya geçtik. Hayırdır? Bu sefer daha sağlam geliyorum hepinize lan. Daha sağlam geliyorum. Birinci istasyona varır mıyız ya bu özelliklerle? Varırız gibi he. Hop. Kapımız kırılmış. Ön taraf. Hayır hayır hayır. Çok yavaş deme. Çok yavaş deme. Dur dur dur. Buradan inmemiz lazım. Birinci istasyona varmak istiyorum lütfen. Bu kadar özellikten sonra birinci istasyona varamazsak ayıp olur bak. O kadar parayla bir şeyler aldık. Burada bir turbo vermem gerekiyor galiba. Hop burada bir turbo verdim. Hayır hayır hayır. Yakıt da bitecek şimdi. Ya nereye kaç kere takıldık ya. Hayır hayır lan geldim geldim geldim. Yakıt tükendi ama geçtim mi? Say. Evet, tertemizinden yeni istasyona geçtik. Tamamdır. Bu 2K parayla şimdi bir tane ağırlık dağıtma alalım. Kutular mutular gelecektir elbet. Bir de bir tane turboya mı versek ya? Yok aga, biz bir benzine veya bir tekere bir şeyler motora biriktirelim paramızı ya. Boş ver turboyu şimdi. Turbo 3. 4. planda. Yardır bakalım buradan. Bir sonraki istasyona bu özelliklerle varamayacağız büyük ihtimalle. Çünkü az önce son anda yetmişti.
Bu sefer yetmez zaten ama yine bir sağlamından geçmeyi düşünüyorum. Hop buradan tertemiz. Bu arada arkadaşlar ben buradan hazır yardırıyorken like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bayağı like atmanız benim için çok önemli. Destek amaçlı atarsanız sevinirim. Her neyse Skyblock videoları bayağı beğeniliyor bu arada. İzlenme açısından falan bakıyorum da. Devamı gelecek, tertemiz çok güzel taş farmı yaptık en son. Ama o taş farmının daha gelişmiş bir farmını yapmayı düşünüyoruz. Hatta yapacağız da. Düşünüyoruz değil, direkt yapacağız. Burada turboyu verdik de kötü bir turbomuz oldu. 2K yine verdi, 2.5K. Düz hesap. Ama bak burada sen tekerleği basabiliyorum dersen ben dayanamam. Şimdi motoru es geçerim, tekerleği basarım. Tekerlek çünkü çok elzem biliyorsunuz. Tak. Oy fel fena. Tekerleği seviyorum. Hem arabayı yükseltiyor hem de yokuş çıkmamızı kolaylaştırıyor. Hop kutular. Kardeş hayırdır. Bu arada full motora çalışacağım bu saatten sonra. Gelen bütün parayı motora basacağım. Motor basmak lazım da şurada turboyu harcayacağım. En son turboyu çok leş harcamıştık. Burada basarsak iyi olacak gibi de burada takıldık. Aynen. Yalnız kutuları kırmayı net almamız lazım ya. Motordan sonra kutulara... Aha biraz daha nakit kullanman gerekiyor gibi. Devam etmek için artı düğmesine dokun. Tamam bastım. Mağazaya hoş geldin. Burada nakit paketlerini gerçek dünya paraları ile satın alabilirsin. Veya ücretsiz nakit kazanmak için <laughs> videolar izleyebilirsin. <laughs> Abi açıklamaya bak. Gerçek dünya paraları ile satın alabilirsin. Kanka, aa bedava mı? Eyvallah, bedavaysa kardeş alırız. Hiç sıkıntı yok. Harika. Şimdi arabanı yükseltmeye git ve daha fazla zombiye çarp. İstediğin zaman mağaza ekranına dönmek için artı düğmesini kullan. Tamam. Eyvallah bu arada. Tertemiz güzel paramızı verdi bize. 11K paramız var tekrardan. Abicim bak teker görünce dayanamıyorum. Bak kardeşim elim ayağım titriyor. Teker basmak istiyorum bak. Bastırtma bana. Abi teker derdinden kurtulalım mı? Teker derdinden kurtulalım. Tekeri bastım dayanamadım. Of abi şunun asaletine bak. Bak tekerlere bak ya. Abi bayılıyorum ya teker böyle olunca. Bu arada motora çalışacağız dediğim gibi. Transmisyona vermeyeceğim bu arada. Motoru bir sonraki parayla motoru tekrardan basacağım. Ondan sonra kutu kırma net almamız lazım. Transmisyon çok var daha almamıza, transmisyonu vermemize. Abi fel fena ya. Tekere bak abi, tertemiz değil mi ya? He bak zaten gözümüzü şey yapıyor, şenlendiriyor. O yeter ya. Özellik vermese bile basardım bu arada.
Geç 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 geç. Hop. Tamamdır. Lan aşağı düşme. Şuradan bak. Burada bir turbo basmamız lazım bu arada. Bayağı bize sıkıntılar yaşatıyor burada. Kutu kırmayı almamız lazım. Aşırı derecede önemli bir mevzu. Zırh da almamız lazım. Her şeyi almamız lazım zaten kanka. Diyor olabilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Her şey lazım. Hop buradan tertemiz zıpladık bu arada. Araba patlayacak, az kaldı. Siyah dumanlar çıkartıyor. O zırh almamız net lazım bu arada ya. Zırh almamız gerekecek. Zırha mı yatıracağız yoksa bir sonraki parayı ya? Motor patlarsa çünkü sıkıntı çıkartır bize. Yakıt tükendi. Birkaç zombiye daha çarpsam motor gidiyordu. Tamamdır. 5K paramız oldu. Şimdi kutu kırma mı motor mu? Kutu kırma mı motor mu? Kutu kırma mı motor mu? Kardeşim motor. Bize hız ver. Bize... Neyse tamam, o şeyi yapmayacağım. O bayağı küfürlü bir video. Yani o videonun montajını koyayım diyecektim de neyse koymayacağım. Mercimek yani bilen bilir zaten. Onu koymayacağım şimdi. <laughs> Ulan ya paça lazım. Hop. Tamamdır. Buradan güzel geçtik. Bu arada direkt arabanın beyaz duman vermesi canımı sıktı. Arabanın direkt beyaz duman vermesi ne abi? Ben yani şimdi boşuna mı geliştiriyor? Al direkt siyah duman verdi lan. Yarı yolu bile geçmedik daha. Abi cidden direkt zırh vermemiz gerekecek ya bu arada. Net yani zırh vermem lazım. Yok olmayacak. Baksana siyah duman veriyor. Az sonra patlıyor. Aa, motor arızalandı. Oğlum daha az önce gelişmemiş motorla daha ileri gittik lan. 2K paracık verdi. Net zırha vermemiz lazım. Şunu öğrendik. Zırhı bastım buradan. Arka taraf gelişti buradan güzel bir şekilde. Motoru yine turbo vermeyeceğiz. Full motoru fullleyeceğiz. Motor fullendikten sonra benzine geçeriz. Benzinden sonra işte transmisyon. Aa, kutu kırıcıyı unutmayacağız. Abi motor, kutu kırıcı, benzin. Hedefimiz bu. Motor kırıcı. Lan motor kırıcı ne ya? Neyse diyeceğimi unuttum. Aga tamam, bayağı bir yarı yolu ben açtım bu arada. Bu sefer daha ileri gideceğiz. Daha çok para gelecek. Hadi bakalım. Şu kutuları geçmem lazım tertemizinden. Burada bir turbo kullanmak istedi canım. Hop turboyu bastık. Aa, tam yerinde turboyu kestim bu arada. Yoksa kafamız oraya takılacaktı. Bak beyaz duman, siyah duman gören var mı? Göremiyoruz. Çünkü zırhı yükselttik. Zaten yapması gereken de bu. Şimdi gidip yine siyah duman verseydi. Ha, beyaz duman şimdi verdi ama olsun. Biz az önceki geçtiğimiz yerden daha ileri geldik. Zaten yakıt da bitiyordu. O yandan sıkıntı yok. 3K, 3.5K para verdi.
Abi bir alalım bunu ya. Motoru boş ver. Önce bunu verelim. Bu daha ucuz çünkü. Bunu vermek elzem bir şey. Ne yapsak? 6K oldu ya. Bayağı pahalı bu arada ya. Aga ben gene buralara bir yere kadar geldim ama benzinimiz az kaldı. Turbomuz hala yerinde duruyor. Sarı yeri geçeceğim tekrardan. Yani az önce geldiğim yeri geçmem lazım. Kutu kırıcı aldık. Yani bir zahmet bu kutuları kırmamızda yardımcı olsun. Buradan çok fazla zaman kaybediyoruz. Burada bir turbo vereceğim. Hop, tertemiz bir turbo bu arada. Ve yakıt da bitti. Minicik geçmiş oluruz ama bir sonraki istasyona varacağız. Bir sonraki istasyona az kaldı. Şimdi zırh mı versek 6600 lira zırh diyor ama biz sözümüzden şimdi dönmeyelim. O kadar dedik motor basacağız, motor basacağız. Al sana motor kardeş. Motor 6800 TL oldu. TL değil, dolar oldu. Tamam ya, bu kadar para kalsın şimdi. Abi hala like atıp abone olmayan varsa ne bileyim yani gitsin. Neyse söylemeyeceğim. Bir like'ını bas kardeş, hala basmadıysan, bastıysan da tamam, sıkıntı yok. Senlik bir durum yok. Basmayanlara söylüyorum ben şimdi. Her neyse buradan devam ettik, yardırıyoruz. Tertemiz geliştik bu arada. Bir sonraki araca bir sonraki video net geçtik bu arada. Bir sonraki araca bir sonraki videoda ben geçeceğim. Yani hatta bir iki maç da atarız yeni arabayla da. Tertemiz bir video olur. Hop şuradan. Abi tekerlekler çok asaletli duruyor. Bak sürekli söylüyorum ama harbi güzeller yani. Ben çok seviyorum. Tekerlek basmayı dayanamıyorum. Şuradan kutuları kırdık. Hop hop geç şuradan. Tamamdır. Kaç basıyor ya bizim araba? 120 basabilir miyiz turbo bassak? Aşağıda ibre gösteriyor ama bence böyle bir düz yol falan, yani yokuş mokuş aşağı falan bulursam basacağım. Bakalım kaç basacağız. Yok, buradan basılmaz çünkü burada tepeye çarpıyor kafam. Aynen tam olarak şuraya. Nerede basacağım? Şimdi öyle bir yerde yok çünkü az önce geçtim ama. Şöyle zombiler de takılmasın bize de hızımızı keserler. Benzin bitmeden de yapmam lazım. Ha bak burayı geçtikten sonra deneyeceğim. İnşallah bir yerlere çarpmayız. Hop bastım turboyu. Aa burada basma ya. Bu ne abi? Burada yer altından şeyden geçitten geçiyoruz. 80'i gördü bu arada bizim araba. Bizim araba 80'i gördü. Tertemizinden gördü 80'i. Ama 100-120 basarız. Turboyu birazcık genişletelim. Bir sonraki istasyona varmak üzereyiz bu videoda. Bir sonraki istasyona varmamız lazım. Buradan hemen tak benzini attırdım. Ve bir sonraki istasyona varmak için buradan bir tane transmisyon arttıracağım. Bir sonraki istasyon bizi bekle kardeşim. Geldik. 36. gündeyiz. Tertemiz ilerliyoruz. Hop şöyle geç şuradan. Tamamdır. Tak. Abi var ya bu sefer yüzü göreceğiz gibi ya. Turbo basınca. Turbo basmadan 40'larda falan takılıyoruz. Maksimum 50 oluyor bu arada. Eğer bir engel çarpmazsa bize. Şimdi ama turbo basınca 80'leri falan görüyoruz kardeş. Yani en son öyle gördük. Bu sefer hedef 100. Hadi bakalım.
Şuradan şöyle geç. Allah nereye takıldım lan, ibreye bakarken bak. Önümüze çok bakamadım. Şöyle ya yukarıdan geçmem lazım. Bu kutular beni bayağı yavaşlatıyor bak. Yalnız araç çok güzel yukarı doğru zıplamıyor mu? Bir dakika, arabanın tavanı gitti. Arabanın tavanı gitti lan. Bir tane zombi gelse içimizden geçecek. Hop lan, zırhım varken nasıl kaputum çıktı? Az önce gördünüz mü? Zırhım var, kaputum çıktı. Saçmalama daniskası bu arada. Bekle, bu sefer harbi net geçtik istasyonu bu arada. Eminim şuradan geç. Hop, en son burada mı bitmişti benzinimiz? Evet, burada bitmek üzereydi benzinimiz. Burada turbo basmış mıydım? Tam hatırlayamadım bak. Galiba öyleydi. Burada bir turbo vereceğim. Hop, turbo ile istasyona varacağız kardeş, hayırdır? Hadi turbo ile var. Gazı kesmiştim de çok yavaş diyor. Tamam neyse, gazı kesmeyelim. Benzin bitmek üzere. Yeni istasyona geçemeyiz falan filan. Lan tamam geçtik. Tamam. Tertemiz yeni istasyona geçtik. Bir sonraki bölümde yeni arabayla karşınızdayım. Ve yeni arabamızın şekli. Lan dondurma arabası mı veriyorsunuz? Biz zombi ezeceğiz. Dondurma arabası ne ya? Polis arabası tamam güzel de dondurma arabası ne kardeş, yani olmaz böyle. Her neyse, bir sonraki bölümde motoru ben fullerim. Yani birazcık para kasarım. Benzin motoru fulleriz tertemizinden. Bir de bunu veririm. Zırh veririz. Final falan, en son turboyu basarız. Yeni arabamıza tertemiz geçeriz bir sonraki bölümde. Hala abone olmadıysan abone ol. Dakika başı söylüyorsun değil mi? Yani unutuyorsun sonra, yok ben videonun sonunda yaparım bilmem ne diyorsun ama hiç yani affetmem. Like'ını bas. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.